Nevbahar dergisi her ay evinize sıcacık içeriklerle konuk olmaya, aile yaşamınıza dokunmaya ve ruhunuzu beslemeye devam ediyor. Aile bağlarını güçlendiren, yaşamınıza anlam katan içerikleriyle Nevbahar bu ayda sizleri bekliyor. Yiyeceklerin sağlıklı olması kadar miktarı da kilo yönetimini etkiler. Melike Eldem porsiyonlama yaparken farklı yöntemlerle ellerinizi nasıl kullanabileceğinizi Rehberimiz Ellerimiz başlığıyla sizin için yazdı. Zihninizi özgürleştirecek, sizi motive edecek ve yol gösterecek bir kitap tavsiyesi ister misiniz? Kadir Afacan, Nevbahar okurları için William Irwin'in Güzel Yaşam Kılavuzu kitabının analizini yapıyor ve güzel yaşamanın formülünü isteyenler buraya diyor. Ev sahibiyseniz tamirat tadilat işlerinden anlamanız gerekir. Berfin Özden, Küçük Onarımlar için Alet Çantası başlığıyla temel araç ve gereçleri tanıtıyor. Nevbahar dergisi Mayıs sayısında evde onarım işlerinizi kolaylaştıracak ipuçları bulabilirsiniz. Anne kendi yuvasının C E O'su başlığı altında annelik kavramını biyolojik sınırların ötesine taşıyan kapak dosyasını Ayşe Gündüz hazırladı. Farklı yaşlardaki annelerin deneyimlerinden ilham alan dosyada anne adaylarına tavsiyeler ve annelik deneyimine dair samimi yorumlar bulunuyor. Ben de bu vesileyle tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Alışveriş yaparken yaşanılan tuzakları, Diderot'un deneyiminden yola çıkarak yapılan gereksiz harcamaları ve israftan kaçınmak için önerileri Nevbahar dergisi Mayıs sayısında bulabilirsiniz. Fatma Gündüz, tüketicilerin günlük hayatta sıkça karşılaştığı bir durumu ele alıyor ve ihtiyaç mı, israf mı diye soruyor. Durdu Ozan bu ayda Nevbahar dergisi için bir sahabeyi kaleme aldı. Sahabe annelerimizden Afra Hatun'un yetiştirdiği üç sahabeden peygamber duası alarak şehit olan Af bin Afra'yı şehit olamayan kardeşi Muaz Aleyhisselam'ın ifadelerinden okuyabilirsiniz. Fatma Salmanoğlu, Barbie karakterinin cinsiyet rolleri üzerindeki etkisini, zaman içindeki dönüşümünü ve kadın ile toplum algısındaki değişimlerin yansımalarını inceliyor. Barbie'den geç kalmış özür başlıklı film analizinde Barbie'nin sıradan bir oyuncak olmadığını ve toplum üzerindeki etkilerinin önemli olduğu vurgulanıyor. İsimlerin güzel ve anlamlı olması önemlidir. Peygamber Efendimizin isim koyarken izlediği yaklaşımı örnekleriyle Adımız Hep Bizimle ve Ötelerde başlığıyla Caner Kaygısız kaleme aldı ve güncel konulardaki tartışmalar da bu yazının konusu.
Teknoloji köşesinde bu ay Kenan Kalecik yapay zeka gerçeğini ele alıyor ve yapay zeka ile yıldızı parlayan meslekleri tanıtıyor. Hayatımızı kolaylaştıran uygulamalar, WhatsApp'taki güncellemeler Mayıs sayısı Nevbahar dergisinde. Neva Özgün, Gençlik Postası'nda dikkat çeken konularla gençlere hitap ediyor. Bu ay evrensel bir dil olan müziği ve daha ince görünmenin ipuçlarını bulacaksınız. Ayrıca Hayatta Kalanlar kitabı tanıtımı ve gezi tavsiyesi olarak da Saklı Cennet Karadağ'a yer veriliyor. Aynı zamanda Euro iki bin yirmi dörtte yıldızı parlayan Kenan Yıldız ve ağzıyla raket tutan adam İbrahim Hamato da bu köşede. Her ay olduğu gibi bu ay da Doktor Deva köşesinde bazı soru ve sorunları cevaplıyor. Çocuğum konuşmuyor sorusuna sebepleri ve çözüm önerileri Nevbahar dergisi Mayıs sayısında. Gençler bütün hesaplar aynı mı diye soruyor. Doktor Deva kafa karışıklığını giderecek cevaplar veriyor. Ve Hasan Çağlayan yorumladığı fotoğraf ve farkındalığımızı artıracak ifadelerle haydi ışıklara diyor. Ailenizin dergisi Nevbahar çocukları da elbette unutmuyor ve Filozof Çocuk dergisini de hediye ediyor. Filozof okurlarına kokuların hafızasını anlatıyor. Bir arkadaşınızla yapılan röportajı, bulutlarla oyun hikayesini, burnumuzun hikmetli yapısını merak ediyor musunuz? Baharın süsü rüzgar gülünün yapılışını, sabahatı ve sekarlıklarını, başarılı olmanın kriterlerini öğrenmek ister misiniz? Açık havada nasıl keyifli vakit geçirilir? Peki kimin kokusu gülden daha güzeldir? Kitap ve film tanıtımı, etkinlikler ve daha fazlası Mayıs ayında Filozof dergisinde. Nevbahar dergisi, aile bağlarınızı güçlendirmek ve bilgi dolu, keyifli bir yolculuğa çıkmak için sizleri bekliyor. Siz de bu muhteşem deneyime katılmaya hazır mısınız?